Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 Mayıs 2025 günlerden salı, saatlerimiz 16.27'yi gösteriyor. Piyasaların kapanmasına az bir süre kaldı. Az sonra da ABD borsaları açılacak arkadaşlar. Bakacağız oradaki tepkiler ne olacak? Gerçi vadelilerde düşüş yönünde hareket ettiğini gördük. ABD borsalarının bakalım açıldığında neler olacak? Gelişmeler var. Hem jeopolitik riskler tarafında, tarifeler tarafında, Asya ülkeleriyle ilgili haberler var. Bunlar da tabii ki tüm dünyayı etkileyecek haberler. Trump tarafından haberler var. Jeopolitik risklerde bir gevşeme mi oluyor? ABD'nin kredi notunun düşürülmesi etkisini kaybetti mi? Piyasalar normale döndü mü? Altın ne olacak? Alalım mı? Satalım mı? Gelin hepsini beraber inceleyelim. Öncesinde kanalıma son günlerde vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Özellikle yoğun bir şekilde yeni katılımcılarımız, yeni abonelerimiz oluyor. Onlara da buradan ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi arkadaşlar ons altına baktığımızda, çünkü dolar TL'nin bir desteğini göremiyoruz gram altın tarafında. Ons altına baktığımızda 3238 dolarda %0.24 bir yükseliş var. Şimdi bu yükselişi neye bağlayabiliriz arkadaşlar? Hani diyorduk ya, ABD'nin kredi notu düştü. Bu da altının güvenli liman özelliğinden dolayı yükselmesini sağlayacak. ABD borsaları düşecek diyorduk. ABD 10 yıllıklarına talep de azalacak. Doların kendisine talep azalacak. Globalde böyle bekliyorduk. Fakat bazı haberlerle bunların törpülendiğini gördük. Bugün yine haberler var. Hatta altının bu seviyelerde olmasının büyük başarı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Özellikle Putin oldukça umut verici açıklamalar yaptı. Trump Putin'le telefonla görüştü dün akşam ve oldukça yol aldıklarını gördük arkadaşlar. Bunu Trump'tan duymadık. Aynı zamanda Putin'in ağzından da teyit ettik ve bir sonraki görüşmenin, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu İstanbul'da görüşme olmuştu. Bir sonraki görüşmenin Vatikan'da olmasına karar verildi arkadaşlar. Bu da anlamlı, sembolik anlamı olan bir yer tespiti olarak görüyorum ve okuduğumda her iki liderin de konuşmalarını, bakışlarını okuduğumda ben sanki Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesinin çok yakın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım zaman beni yanıltacak mı? Şimdi bunun için söylüyorum arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz altında geri çekilmeleri gördük. Hatta alım fırsatları geldi. Niye? İşte Rusya-Ukrayna İstanbul'da görüşecekti. Oradan barış çıkacaktı. Buna Putin katılacaktı, Zelenski katılacaktı. Hatta Trump da katılacaktı bu görüşmeye. Öyle olmadı. Düşük profilli katılımcılarla gerçekleşen toplantıda çok olumlu adımlar atılmadı. Fakat bu gelişme ons altını aşağı yönlü baskılayabilir. Baskılamış mı? Görüyoruz, baskılamamış arkadaşlar. Altın hala güçlü durmaya devam ediyor.
Buradan da şunu anlıyoruz. Altında sert yükselişler olmasa da altında sert düşüşlerin de gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Sanki 3200 dolarları dip yapmış gibi duran bir altın var arkadaşlar. Ons altın var. Peki ons altın nelerden etkileniyor? Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz videoda, dünkü videoda JP Morgan'ın CEO'su Jamie Dimon ne demişti arkadaşlar? Ticaret gerginliklerinin azalmasına rağmen ABD'de resesyonun hala mümkün olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Bunu geçtiğimiz günlerde söylemişti. Fakat Jamie Dimon yeni bir açıklama daha yaptı arkadaşlar. Dedi ki tarifelerin tam etkileri henüz hissedilmedi. Piyasaları aşırı rahat görüyorum dedi. Yani buradan da şunu anlamalıyız ki ABD borsalarında bir tedirginlik hem bu açıklamayla hem de dünyadaki diğer gelişmelerle aslında tavan yapmak üzere. Biliyorsunuz bunların söylenmesi sadece tek başına etkili değil. Bir de Moody's'in Amerika Birleşik Devletleri'nin kredi notunu bir seviye aşağı çekmesi de önemli bir unsur. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Peki dünya bu kadar kaygılı, ABD bu kadar rahat mı? Ya da Trump rahat mı görünmeye çalışıyor? Gelin bunları da inceleyelim. Bakın tarifelerle ilgili her ne kadar güzel şeyler olsa da Çin 7 ay sonra ilk faiz indirimini yapmış arkadaşlar. 7 aydır böyle bir şey söz konusu değildi. Fakat gördüğünüz gibi tarifelerin etkileri yavaş yavaş hissedilmeye, siz bakmayın anlaşma olduğunu ABD ile Çin arasında. 90 gün içerisinde neler değişir, köprünün altından ne sular gelir geçer bilemezsiniz. Bu yüzden Çin iç piyasasını canlandırmak için faiz indirimlerine gitmiş. Bu da globalde ülkelerin resesyondan ne kadar korktuğunu ve önlem aldığını gösteriyor arkadaşlar. Bakın şimdi bazıları Fed'in yaptığını, yani enflasyon bu kadar düşükken faizleri bu kadar yüksek tutuyorsun, ülkeyi resesyona sokacaksın falan demesine bakmamak lazım arkadaşlar. Çünkü iki Fed yetkilisi açıklama yaptılar. Dediler ki Eylül'den önce faiz beklemiyoruz, faiz indirimi dediler. Bu önemliydi. Bu aslında Trump'ı da sinirlendirecek ama New York Fed Başkanı John Williams ve Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic aynen böyle söylemişler arkadaşlar. Gayet şahin bir söylem. Burada da görülüyor ki Fed bir şeyler biliyor, bir şeyleri algılıyor. Bu yüksek borçluluk oranıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden bir şeyler değişebilir. Fed bunun için önlem almaya çalışıyor. Fakat Trump böyle düşünmüyor. Bence şimdi Fed ile Trump arasındaki savaş daha da kızışacak arkadaşlar. Şu anda biraz Trump Rusya ile Avrupa Birliği ile ilişkilere odaklanmış ama ilk fırsatta Fed ile ilgili bir açıklama yapacaktır. Japonya'da arkadaşlar oldukça sıkıntılı günlerden geçiyor. 30 yıllık tahvil getirisi Rekor seviyeye çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi talebin düşmesiyle buradaki tahvil faizlerinin de yukarı çıktığını görüyoruz. Tüm dünyada tahvillere olan ilgi azalıyor ve büyük ihtimalle özellikle altına olan ilginin de arttığını görüyoruz. Her ne kadar tarifelerle ilgili olmasa da ağırlıklı olarak ABD Başkanı Avrupalı liderlerle Rusya-Ukrayna için Trump'la neler konuştu, bununla ilgili bir açıklama yapmış. Belki de biraz Avrupa'yı rahatlatmaya çalışıyor. Yani muhtemelen şunları söylüyordur. Ben Putin'le konuştum, bir barış imzalanacak ve bu barış kalıcı olacak. Rusya Avrupa için bir tehlike olmayacak türünde bir açıklama yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu görüşmesinde Almanya, İtalya, Fransa, Finlandiya, Ukrayna liderleri ile ve Avrupa Komisyonu Başkanı ile ortak bir telefon görüşmesi yaptığı basına düşmüş arkadaşlar. Bu da aslında dedim ya videomun başında, ons altın aşağı yönlü baskılaması gerekirken altın başka şeyleri fiyatlıyor arkadaşlar. Dünyadaki ekonomik sıkıntıları fiyatlıyor. Jeopolitik riskleri, evet, altın fiyatlar, tarife gerginliğini fiyatlar ve aynı zamanda dünyadaki globaldeki büyük bir sıkıntıyı da ons altının fiyatladığını görüyoruz. Bu yüzden altın tarafında buralar önüne vade koyanlar için 3 ay, 5 ay, 6 ay minimum önlerine vade koyanlar için alım seviyesi olduğunu düşünebilirsiniz. En azından birinci kademe için alım fırsatıdır arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda vermiş olduğu alım fırsatını acaba bir daha 3200 doların altına düşerek verebilir mi? Bu fırsat gelir mi? Gram altın tarafına baktığımızda 4048 TL'de olduğunu görüyoruz. %0.69 bir yükseliş var. Hem bu yükselişi ons altının yükselişine bağlayabiliriz, hem de nispeten dolar TL'den de gelen bir destek olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Bugün dolar TL 38 lira 83 kuruş, 39 liraları geçmemek için direnen bir dolar TL kuru var. %0.17 yükselmiş. Az da olsa dediğim gibi gram altına bir katkı sunan dolar TL kuru var. Darphane altın sertifikasına baktığımızda endekslerde bir geri çekilme olduğundan dolayı burada özellikle darphane altın sertifikasına park eden yatırımcıların arttığını görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden piyasalarında üzerinde bir yükseliş olmuş darphane altın sertifikasında. Tabii alım için aşırı yüksek seviyeler olmuş. Yüzle çarparsanız 1 gram altını bulacak olursanız 4522 TL yapar arkadaşlar. 4522 TL. Tabela kuruna baktığımızda 4046 TL. Yani nereden baksanız 500 TL'ye bir fark var tabela kuruyla. Kapalı çarşı ile ne kadar aralarında fark var? Bu arada kapalı çarşı fiyatlarını da söyleyeyim. 4128 TL arkadaşlar. 4128 TL'den Alıcı bulan bir gram altın var arkadaşlar kapalı çarşıda ve kapalı çarşıyla darphane altın sertifikası arasında da 400 TL fark var. Darphane altın sertifikası grama çevirdiğinizde 400 TL daha pahalı. Bu çok büyük bir fark arkadaşlar. Yani büyük bir oran. Yani şu an için alım tavsiyesi vermek yani buralardan alınır demek çılgınlık olur. Tabii ki geri çekilmeler olursa onu beklemek, bu aşırı fiyatlanmış bir durum ve çok fazla söyleyecek bir şey yok. Bunun nedeni hem ons altındaki bir yükselme hem de BIST 100 endeksindeki geri çekilme olarak algılayabiliriz. BIST 100 endeksine bu arada bakalım. 4558 puan seviyesinde, 9600 kritik desteğinin altında. Burası da bir anlamda alarm veriyor arkadaşlar. Şimdi borsaya biraz sonra değinip oradaki bu düşüşün sebepleriyle ilgili yorumlar yaparız. Bir gümüşe bakalım. Gümüşün ons tarafında 32 dolar 48 sent, yani 32.50 seviyesini hala geçemedi. %0.41 yükseliş olmasına rağmen takip ediyoruz arkadaşlar buraları. Gümüşte hala sıkıntılı durum söz konusu. 32 dolar 50 senti geçtiğinde önce 33, ardından 35 dolarları ve tam yükselişler başladı. Artık gümüş gidiyor demek için, ons tarafında gümüş gidiyor demek için de 41 dolar seviyesini geçmesi ve buralarda kalıcı olması gerekiyor ki bu yükselişler oransal olarak altından fazla olduğunda rasyoyu da geriye çekecektir diye düşünüyorum. Bitcoin'e de bir baktıktan sonra borsaya geçelim. 104.259 puan seviyesinde, burada da kararsızlığını hala devam ettiren bir Bitcoin var. Biliyorsunuz en yüksek seviyesi 109.226 dolardı. Buralara bir türlü gelip geçemedi çok uzun süredir. Bekliyoruz bakalım arkadaşlar bundan sonra neler olacak haber akışları, özellikle kripto paralar cephesinde farklı haber akışları gelecek mi? O zaman belki bir tarafa evrildiğini göreceğiz. Fakat şu an için hala 95.000 105.000 aralığında bir Bitcoin görüyoruz. Şimdi arkadaşlar BIST 100 endeksine gelelim. Dedim az önce 9500, şu anda 56, %1.16 bir geri çekilme var. Tabii tam yükselebilir. Perşembe günü biliyorsunuz enflasyon raporu sunumu var Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Tam böyle bir şeyler olabilir. Belki bu enflasyon raporu sunumunda farklı şeyler çıkabilir diye beklerken işte bu sabah yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne 3. dalga bir operasyon oldu. Tabii bu da borsanın moralini ister istemez bozuyor. TÜSİAD'la ilgili bugün biliyorsunuz hakim karşısına çıkıldı. Burada Eylül'e ertelendi mahkeme, fakat yargılanan yöneticilerin yurt dışı çıkış yasakları kaldırıldı. Tabii ki yurt dışı çıkış yasağı oldukça önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü bu insanlar iş insanları ve yurt dışında toplantılar oluyor. Belli bir yerlere davet ediyorlar. Yatırım yapmak için belli yerleri, belli fabrikaları geziyorlar. Yurt dışı çıkış yasağının olması bu bir ölçüde sıkıntılı bir durum yaratıyordu. Bunu kaldırmak Olumlu mu? Olumlu ama piyasa bu tarafını fiyatlamadı. Daha çok sabahki olayı fiyatladı. Bir de bundan sonra artık Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın konuşması önemli olacak. Burada güvercin mi konuşacak? Özellikle büyüme yavaşladığından dolayı bu enflasyonu aşağı yönlü çekecek ve nispeten enflasyonda da Mayıs ayı enflasyonunda da bir düşüş olursa acaba Haziran'da bir faiz indirimi mesajı verir mi? Yoksa faiz indirimleri Temmuz'a mı kalır? Tüm yatırımcılar bu satır aralarını okumaya çalışacaklar ve bundan sonra artık borsaya gelecek bir hareketin Perşembe gününe ertelendiğini söyleyebiliriz. Çünkü bugün muhtemelen bu seviyelerde bir yerde kapatacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki belli olmaz. Farklı bir haber akışı gelir, farklı bir şey olur. Ama bence artık piyasalar Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon sunumunu bekliyor. Belki bir gün öncesinden fiyatlamalar olabilir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Fakat 9600 seviyesinin altında olması, çünkü 200 günlük ortalamanın geçtiği bir yer 9600. Bu çok hoş olmayacak eğer ki buralardan kapatırsa. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak biraz dünkü videomda da bahsettim. Altın her türlü gelişmeye rağmen, yani işte söyledim ya, Rusya-Ukrayna arasındaki olumlu bir gelişme olma sinyali çok kuvvetli geldi. Buna rağmen ons altın artık geri çekilmiyor. Farklı şeyleri fiyatlıyor. Bir şeylerin piyasada, tüm dünyada, globalde iyi gitmediğini görüyoruz. Bunun en büyük göstergesi işte dediğim gibi altın sağlam duruşunu sürdürüyor. Buradan da referans alarak elimizdeki altınlarımıza sahip çıkıyoruz. Önümüzdeki 2 ay, 3 ay böyle yatay seyir olabilir. 3000'lere kadar bile, 3000 dolarlara ons altın geri çekilebilir. 3500 dolarlara kadar da gidebilir. Bu bant aralığı biraz geniş ama 3000 dolar, 3500 dolar ama buralarda gidip gelebilir. Asıl yükselişler birkaç ay sonra özellikle gram tarafında, gram yatırımcısı için dolar TL'nin desteğiyle daha da güzel seviyelere gidebilir arkadaşlar. Bunu aynı şekilde gram altında bu yatay seyir hangi seviyeler arasında devam eder diyecek olursanız 4000 TL ile 3500 TL arasındaki bantta gidip gelen bir gram altın göreceğiz. Fakat yine üzerine basarak söylüyorum, düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirin. Nihai hedefe odaklanın. Hala yıl sonu beklentimiz ons altında 3500-4000 dolar arası, gram altında da 5000 TL ve üzeri hedefimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Çünkü dünyada hala riskler bitmedi, azalmadı, hatta artarak devam ediyor. Daha önümüzdeki günlerde tarife savaşlarıyla ilgili diğer ülkelerin 90 günü bittiğinde asıl o zaman gerçek Pandora'nın kutusu açılacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.